yirmi yedi Mart iki bin on beş Yeşil Bülten'le karşınızdayız. Yeşil Bülten'de üç aydır yaptığımız üzere bugün, yani ayın son cuması, yine Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarının ayın geri kalan, ayın bıraktığımız kısmındaki, bitirdiğimiz kısmındaki gündemini dinleyeceğiz. Ee, yine bir avukat, ÇEHAV'dan bir avukat konuğumuz olacak ve çevre ve ekoloji mücadelelerinin hukuki ayağında neler olup bittiğini bizlere anlatacak bugün de. Bugünkü, bu haftaki, bu ayki konuğumuz Emre Baturay Altınok. Ankara stüdyomuzda hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, aslında biz genelde sözü bırakıyoruz e, avukatlara. Çünkü gündemi, bugün, bu ayın önemli gündemlerini bizlere sıralıyor oluyorsunuz. O yüzden size bırakalım Emre Baturay Altınok sözü ve nedir bu ayki Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarının gündemi?
Teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum dinleyicilerimize de, sizlere de. Ee, aslında Mart ayı hepimiz açısından çok hareketli, ee, birçok çevre ihlalinin ve gündeminin ülke gündemi içerisinde tartışıldığı ve buna bağlı olarak da birçok davanın yine sonuçlandığı, e, olumlu kararlar yanında olumsuz kararların da ülke gündemini meşgul ettiği bir e, ayı geride bıraktık. E, tabii hep beraber e, aslında bütün bu gündemi değerlendirirken e, bir yandan da e, ülkenin siyasetinden çok da farklı olmayan çevre ve ekoloji gündemi içerisindeki bazı ara başlıklara da e, mutlaka değinmek gerekiyor. E, Mart ayı içerisinde özellikle geçen haftalarda, e, geçen hafta Perşembe günü e, İzmir'in e, Urla ilçesi Zeytineli e, koyunda, e, Zeytineli mevkiinde bulunan e, bir kısım villaların ki daha önce de e, on yedi Aralık sürecinde tapelerde de mevzu bahis olan e, ve e, dönemin başbakanı, bugünün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye edildiği ifade edilen e, villalarla ilgili olarak bir keşifteydik. E, geçen hafta Perşembe günü. E, bu keşif e, öncesinde de belki izleyicilerimiz hatırlarlar. E, aynı yılın yani iki bin on dört yılının e, Nisan ayları civarında biz alana Türkiye Barolar Birliği Kent ve Çevre Hukuku Komisyonu üyeleri olarak bir teknik inceleme düzenlemiştik. Aynı zamanda Karaburun Yarımadası'nın çevre ihlalleriyle ilgili de bir teknik hazır, e, rapor hazırlamak üzere e, alanda bulunmuştuk. O dönemde e, koya giden e, ana yolun e, villa sahipleri tarafından e, kapatılması ve buna bağlı olarak alanın içerisine giremememiz nedeniyle e, geri dönerken hakkımızda konut dokunulmazlığını ihlal suçlamasıyla e, kolluk kuvvetleriyle muhatap olmuştuk. Ve buna bağlı olarak e, teknik anlamda bizi evet e, serbest bırakmayan, serbest hareket etme imkanı bize sağlamayan jandarmanın e, bizi e, Nisan ayında, geçen senenin Nisan ayında e, alanda e, yaklaşık on beş tane avukatı alanda e, fiili anlamda gözaltına tuttuğu basına oldukça yansımıştı. Gerek yazılı gerekse görsel basına. E, anılan tarihten sonra alana gidilen e, ilk keşifti ve mahkeme heyetiyle birlikte gidilen keşifti. E, fakat keşfin başlangıç saatinden keşifin tamamlanacağı saate kadar birçok hukuki anlamdaki ihlalin ve aslında Türkiye'deki e, olağanüstü hal rejiminin bir çevre davasında e, nasıl da tezahür ettiğini de çok fazla gördük. Yine basın gündemine e, Urla'daki olaylar e, geçen hafta içerisinde e, birçok basına da e, malzeme oldu. Neler oldu kısaca anlatayım. Ee, özellikle keşif heyetiyle birlikte bilirkişiler e, sahaya gitmek istediklerinde iki ayrı minibüs ayarlandığı ortaya çıktı mahkeme heyeti tarafından. İlk minibüs içerisine sadece mahkeme heyeti ve bilirkişi e, heyetinin bulunduğu, ikinci e, minibüs içerisinde sadece davacılar, davacı oda temsilcileri, yurttaşlar ve avukatların e, yerleştirildiğini gördük. Başlangıçta çok olağan gibi gözüken bu durum keşif mahalline gittiğimizde bir olağanüstü duruma dönüştü. Neden oldu? Keşif bilirkişi incelemesine bir bütün olarak düşünürseniz mahkeme heyetiyle birlikte bilirkişilerin alana serbestçe ve rahatlıkla girebildiği, fakat avukatların ve davacılar ile davacılar temsilcileri, yöneticilerin alana ancak kimlik kontrolüyle girebileceğine dair jandarmadan bir bildirim aldık. Ve bunun gerekçesinin de daha sonradan mahkeme dosyasına İzmir Valiliği tarafından sunulan bir dilekçe olduğunu gördük. Ee, Birçok tartışma yaşandı. Öncelikle saha, sahaya girişin bu şekilde bir kimlik kontrolüne tabi tutulamayacağını ifade ettik. Bunun nedeni de mahkeme heyetinden ayrılamayacağımız, avukatların böyle bir kolluk kuvvetleriyle karşı karşıya gelmesi ve kimlik gösterme zorunluluğunun bulunmadığını söyledik. Ee, uzun süren tartışmalar yine basının e, alandan görüntü alması ve e, hakimle telefon iletişimine kadar e, uzayan bir kısım sürecin sonunda e, evet taahhüt edilerek e, herhangi bir şekilde kimlik göstermeyerek e, avukat olduğumuzu beyan ederek alana girişimiz sağlandı. Giriş itibariyle görünen şuydu ki yaklaşık beş yüze yakın kolluk kuvveti olarak jandarmanın bulunduğu E, ve e, ilgili e, keşif yapılacak alanın neredeyse her tarafında jandarmanın bulunduğu, keşif mahallinde avukatların serbestçe gezmesine imkan verilmediği e, ve buna bağlı olarak her avukatın, özellikle de ifade etmek istiyorum, basına da e, if, e, gündemine de girdi, e, temel insani ihtiyaçlarını karşılamak için e, koyun içerisinde bulunan eklentilere gitmek istediklerinde dahi arkalarına iki tane jandarmanın e, görevli olarak e, takıldığını gördük. Hukuk adına, memleketin hukuk gündemi adına, e, yargılamanın aleniyeti adına çok ciddi anlamda bir ihlal olduğunu söyleyebiliriz. Olağanüstü hal koşulları içerisinde görüntü alma e, izninin mahkeme tarafından verilmediği, e, yaklaşık beş buçuk altı saat süren bir keşif incelemesi yapıldı. Bilirkişiler gerekli notlarını ve incelemelerini aldı. Biz her durumda e, bilirkişilere e, gerekli bildirimleri ve e, gösterimleri yaptık. Alanın endemik özellikleri, flora ve faunası ile ilgili e, birçok örnek toplandı. Alanı gezerken e, tescilli olup olmadığını halen bu aşamada bilmediğimiz e, eski dönemlere ait bir kilise yıkıntısının e, koyun içerisinde bulunduğunu tespit ettik. E, aynı zamanda e, bir sarnıç yapısının da bulunduğunu tespit ettik. Buna ilişkin de gerekli girişimlerde, tesciline ilişkin ve tespitine ilişkin gerekli girişimlerde de bulunacağız. Bir olağanüstü durum da keşif sahasında jandarmanın karadan e, keşif e, heyetini ve avukatları takip etmesinin dışında e, denizden de sahil güvenliğin aynı zamanda keşfe hücum botlarla birlikte refakat etmesiydi. Belki de Türkiye gündeminin en olağanüstü bir keşif incelemesine şahit oldu Türkiye. Bilirkişiler gerekli notlarını aldı. Mahkemece kendilerine iki aylık süre verildi raporları ibraz etmeleri için. Şu anda bilirkişi incelemesi sonucunda oluşturulacak raporu bekliyoruz.
Evet, oldukça
Dava konumuz da söz konusu alanın yeni yapılaşmalara açılmasına ilişkin sit derecesinin değiştirilmesine ilişkin işlemin iptali davasıydı. Yani doğal sit özelliğinin kaldırılarak alanın yapılaşmaya açılacak üçüncü derece sit derecesine düşürülmesi kararını iptalini istemiştik.
tam da bunu soracaktım aslında. Çok ilginç bir gündü gerçekten o. Daha önce de yaşadığınız benzer sıkıntılar Urla villaları meselesiyle ilgili. O davanın sonucu da merakla bekleniyor. ÇEHAV bunu da takip ediyor. Peki başka neler oldu diye soralım. Yine sözü sıra size bırakalım.
Tabii ki neler oldu diğer gündeme ilişkin aslında çok fazla gündem var. Tabii başlıklarıyla geçmek, belki de ilgi çekici olanlara bir kısım daha ayrıntılarıyla değinmek uygun olacak. Birkaç gün önce Mersin Akkuyu'da planlanan ve gerçekleşmesi planlanan Akkuyu Nükleer Santrali ile ilgili yine Türkiye bir ilke şahit oldu. Akkuyu Nükleer Santrali'ni yapmakla görevli olan şirketin kamuoyuna Reklamlar verdiği ve nükleer santralin iyiliği ve güzelliği ve çevre dostu olduğuna ilişkin reklamları basında döndürdüğüne şahit olduk. Daha birkaç günlük bir gelişme. Ee, söz konusu reklamlarla ilgili Elektrik Mühendisleri Odası reklam kuruluna ilgili yerlere şikayetlerde bulundu. Ee, ve reklam mevzuatına ve halkı bilgilendirici olmak dışında e, aldatıcı bir reklam içeriğine sahip olan bu reklamın durdurulması için bir talepte bulundu. Bunun dışında yine önemli bir gündem Antalya'nın Geyikbayırı mevkiinde dünyaca ünlü, dünyanın en önemli beş tırmanış rotasından biri olan kayalıklarda bir mermer ocağı ruhsatı verildiği ortaya çıktı. Köyün ileri gelenleri, köy muhtarları, köyün yerleşiminde bulunan köylüler ve oraya dünyanın dört bir yanından gelen kaya tırmanışçıları bu konuya ilişkin tepkilerini dile getirdiler, ileri sürdüler. E, baktılar ki bir idari süreçle çözümlenecek bir yol değil, kendi aralarında bir araya gelerek bir e, gündem oluşturdular ve e, ÇEHAV, ÇEHAV avukatlarının da yardımıyla e, Antalya Geyikbayırı'ndaki bulunan e, bu mermer ocağı ruhsatının iptalini Antalya'daki idare mahkemesine dava konusu ettiler. Önümüzdeki süreçte bütün dünyanın doğa doğacılarının, doğa severlerinin ve kaya tırmanışçılarının gündeminde olacak bu alanla ilgili e, davada ne gibi kararlar verilecek göreceğiz. Hatta hükümetin e, içerisinde bulunan bakanların çocuklarının dahi kaya tırmanışları yaptığı bu alanla ilgili hükümetin kendi içerisinde de olmaz öyle şey denildiğini e, kulaktan dolma olarak duyduk. Bu bize şunu gösteriyor: ülkenin her bir e, metrekaresi hiçbir planlamaya tabi olmadan maden arama, işletme ruhsatlarına, hidroelektrik santral alanlarına ilişkin lisanslara konu ediliyor. Hiçbir planlama olmadan daha sonradan kervan yolda düzülür mantığıyla her yerin lisanslandırılarak enerji ve altyapı hizmetlerine ilişkin kirletici faaliyetlere tahsis edildiğini görüyoruz. Bir diğer gündemimiz yine önemliydi. iki bin beş yılından bu yana süren Bergama ilçesinde bulunan Koza Altın Madeni'ne ilişkin ilçe altın madeni işletmesiyle ilgili iki bin beş yılından bu yana süren bir ceza davası var. Ceza davası süreci var açıkçası. Söz konusu maden sahasının bulunduğu yerde beş Haziran Dünya Çevre Günü kutlamaları için söz konusu alana gitmek isteyen köylülerin önü dönemin maden işletmesinin yöneticileri ve çalışanları tarafından kesilmiş ve taş ve sopalı ve yumurtalı saldırıya uğranılmıştı.
E, karşılıklı şikayetler sonucunda bu alanla ilgili, bu olaya karışanlarla ilgili soruşturma iki bin beş yılından bu yana devam ediyordu. Hatta o, e, bu davanın avukatı olan e, yine ÇEHAV avukatlarından Sayın Arif Ali Cangı'nın da hem sanık hem müşteki hem de avukat olarak davada temsil ettiği e, bir tarihi davayı da yaşıyoruz. O davanın da bir diğer duruşması bu ay içerisinde gerçekleşti ve duruşma Haziran ayına bırakıldı. Arif Ali Cangı hem olayları kışkırtıcı ve kolluk kuvvetlerine direnen kişileri yönlendirici sıfatıyla şüpheli olarak yargılanıyor. Hem burada yargılanan köylülerin avukatı olarak avukatlık görevini yerine getiriyor. Hem de aynı zamanda kendisi de saldırıya uğradığı için şikayetçi konumunda. Bu da yine Türkiye Çevre Hareketi açısından bir tarihi dava olarak da Bergama Ceza Mahkemelerinde halen devam ediyor. Ee, yine Türkiye'nin e, doğusundan çok önemli kararlar var. Özellikle Munzur civarından ve Tunceli ve Dersim bölgesinden e, ciddi anlamda güzel kararlar geliyor. Yine ÇEHAV avukatlarından e, avukat Barış Yıldırım'ın e, yöreye ilişkin yürüttüğü, e, büyük bir fedakarlıkla yürüttüğü birçok davada özellikle Munzur yöresi milli parklarının korunması e, ve buradaki uzun devre gelişim planlarına aykırı olarak alanla ilgili verilen hidroelektrik santraller, taş ocakları, bakır ve altın madeni işletmeleriyle ilgili verilen izin ve lisanslarla ilgili açtığı davalarda bu ay içerisinde birkaç tane durdurma ve iptal kararı da yine geldi. Bunlar kamuoyuna yine aynı şekilde duyuruldu. Özellikle Munzur'daki açılan davanın Ankara'daki mahkeme tarafından reddedilmesi sonucunda dosya temyizen Danıştay'a gitmişti ve Danıştay'ın verdiği bozma kararı belki de Türkiye'de çevre hukuku içtihatlarını da değiştirebilecek, ee, uzun devre gelişim planları ile birlikte çevre etki değerlendirme sürecinin bir, bir bütün olarak değerlendirilmesi gerektiği noktasında bir bozma gerekçesini e, tesis ettiğini gördük. Bu da önümüzdeki dönemde yine milli park statüsünde olan yerlerde yapılacak kirletici faaliyetleri, enerji e, yatırımları ile ilgili bir emsal karar niteliğinde olacak. Yine birkaç gün önce gündemimizde olan, e, halen de basında çokça tartışılan Göcek Koyu ile ilgili verilen bir ihale kararı var. Bunun ihalesine ilişkin de yine Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarından, Muğla Barosu'ndan Berna Babaoğlu Ulutaş süreci takip ediyor kamuoyu adına. E, söz konusu ihalenin iptali için gerekli çalışmalar e, bu noktada başlandı. Yine e, Türkiye'nin her yerinden üyesi olan Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatları da konuyu gündemine aldı. Gerek görsel gerekse yazılı basında konunun kamuoyu gündeminde tartışılması, aynı zamanda da dava yoluyla söz konusu ihalenin iptali için gerekli girişimlerde önümüzdeki günlerde bulunulacak. Bir diğer önemli gündem, yine çok önemli olduğunu, belki de Türkiye'de bu konuya ilişkin verilmiş ilk tazminat kararı olduğu için e, değinmek lazım.
Gezi olaylarında e, kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kalmış, bu şiddet dolayısıyla haksız gözaltı süreleri içerisinde e, adil bir yargılanma ihlalinde e, ihlaline maruz kalmış, aynı zamanda fiziksel ve psikolojik şiddeti uygulamış kişilerin açtığı davalar, takip ettiği suç duyuruları ve süreçler var. E, bu davalarla ilgili İstanbul'daki İdare Mahkemesi'nde yine Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarından Alptekin Ocak'ın açtığı bir davada mahkemece e, başvuru sahibine, yani yakınıcıya, mağdur olan kişiye on bin T L gibi bir tazminat ödenmesine mahkemece karar verildi. Tabii ki buradaki rakamlar çok önemli rakamlar değil. Özellikle mahkeme kararıyla e, bu kolluk kuvvetinin e, gösterdiği şiddetin, orantısız gücün e, mahkum edilmesi anlamına geliyor bu tazminat kararları da. Ee, önümüzdeki süreçte iç güvenlik paketinin de mecliste yasalaşmasından sonra bu ve benzer ihlallerin çokça yaşanacağını düşünürsek yine bir hukuk yolu olarak haksız muameleye maruz kalan kişilerin ceza soruşturması dışında tazminat haklarının da takip edilmesi önemli bir gündem olarak önümüzde duruyor. Ee, iki gelişme daha oldu.
Emre Baturay Altınok, çok özür dileyerek araya gireyim çünkü süreyi hatırlatayım ki en azından söyleyecekleriniz varsa hızlıca geçelim.
Buyurun. Tabii ki.
Birkaç dakikamız var.
Tabii ki.
Dilerseniz toplayalım, dilerseniz başlık başlık.
Tabii ki hemen toplayayım.
Sözü.
Yine bizim için çok önemli. Bu e, çevre etki değerlendirme süreçlerindeki halkın katılımı toplantıları biliyorsunuz e, idarelerce aslında kapasitenin çok da düşük olduğu salonlar içerisinde sıkıştırılmak ve bu salonlar içerisinde aslında gerçek bir bilgilendirmenin yapılmadığı, tamamen proje faaliyetleriyle ilgili e, bir sunuşun yapıldığı toplantılar haline getirilmek isteniyor. Bu toplantılara tepki gösterilen e, ve toplantıya katılmak isteyen yöre halkının attığı sloganlar, bir arada bulunmaları ve toplantıya ilişkin gösterdikleri protestolar maalesef ki Cumhuriyet Savcılıkları tarafından iki bin dokuz yüz on bir toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefetten ceza soruşturmasına konu ediliyor. Yine aynı konuyla ilgili İzmir Valiliği'nin açtığı bir ÇED toplantısında, Menderes Cumhuriyet Savcılığı'nın açtığı bir soruşturmada yine Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarından avukat Cem Altıparmak'ın takip ettiği, şüphelilerin müdafisi avukatı olarak takip ettiği bir süreçte Menderes Cumhuriyet Başsavcılığı'nın verdiği bir takipsizlik kararı var. Takipsizlik kararının gerekçesi adeta bu konuda iki bin dokuz yüz on birin uygulamasının kolluk kuvvetlerine öğretilmesi anlamında gerçek bir gerekçeyi ortaya koyuyor. Temel hak ve özgürlükleri tartışan bir gerekçeyi ortaya koyuyor. Ee, ve bu ve benzer protestoların temel insan haklarından olduğu e, ve bu e, konulara ilişkin soruşturmanın herhangi bir izne değil bildirime tabi olduğunu bu konuda verilmiş birçok karar gibi tartışıyor. E, fakat kararın gerekçesi çok önemli. Bunları da önümüzdeki süreçlerde e, ÇEHAV olarak yayınlayacağız. E, birçok e, konuya da e, emsal olması niteliği açısından.
Bu süreçlerde önümüzde iç güvenlik paketi özellikle gündeme geldikten sonra önümüzdeki süreçlerde iki bin dokuz yüz on bir yargılamalarında çokça olacağını düşünürsek önemli bir karar olarak gözüküyor.
Evet, Emre Baturay Altınok, aslında benim de e, vurgulamak istediğim bir konu vardı. E, Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatları yarın sanıyorum Van'da olacak değil mi bir miktar e, sizden arkadaş? Van'da bir toplantı yapacaklar.
Evet.
Belki ona ilişkin de e, birkaç cümle kurarsak hem de Van'da bu toplantının mahiyeti neler olacağı, neler biteceği de e, toplantı öncesinde kısaca konuşmuş oluruz.
Hı hı. Teşekkür ederim hatırlatma için. Benim de gündemimdeydi ama gündem o kadar yoğun ki bunu da aktarabilmeyi e, maalesef ki unutmuşuz.
Eminim öyledir, evet.
E, yarın Çevre ve Ekoloji Hareketi Avukatları Van Büyükşehir Belediyesi ile birlikte e, Van'ın ve Güneydoğu'nun çevre sorunlarına ilişkin bir toplantıda bir çalıştaydı açıkçası. Vanlıların sorunlarını dinleyecek ve beraberce çözüm üretmek konusunda e, bir fikir geliştirmesinde bulunacak. Yine biz periyodik olarak her bir buçuk iki ayda bir Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarını Türkiye'deki sorun odakları olan birçok yerde toplamaya ve kendi iç konsolidasyonumuzu sağlayacak bir e, toplantılar serileri yapmaya çalışıyoruz. Bu da o toplantıların bir e, dış bildirim ayağı. Vanlılarla birlikte yarın e, sabahtan akşama kadar sürecek e, bir toplantıda Van Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde özellikle Van'ın kıyı şeridinin, Van Gölü'nün sorunları, Van ve çevresinin çevre ihlalleri ve sorunlarına ilişkin çözümleri hep beraber arayacağız ve bulacağımızı umut ediyoruz.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Bu kısa sürede çokça şey anlattınız, pek çok detaya değindiniz. Emre Baturay Altınok, çok sağ olun.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Çevre ve Ekoloji Hareketi avukatlarından Emre Baturay Altınok konuğumuzdu. Bu ay Mart ayı için ÇEHAV gündemini aktardı bizlere. Her ay ayın son cumasında ÇEHAV gündemiyle karşınızda oluyor Yeşil Bülten, olacak da bundan sonra. Yeşil Bülten'in sonuna geldik. Sırada Mercek Altı var. İmece'de bugün devam ediyor. on yedide de biz karşınızda olacağız tekrar. Görüşmek dileğiyle.